Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynuyoruz. Şöyle bir kadroyu hafiften göstereyim. Evet, kadrom bu. Biz hafiften oyun oynamaya geçelim. Bu arada abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tek tek oyna. Rakip hızlı bular zaten. Bular. Bular bular bak bular. Ne dedim bular. Buldu da. O Azerbaycan. Azerbaycanlı kardeşimiz herhalde. Bu arada Azerbaycan'dan selamlar. Kadro güzel. Sağ bek, orta saha falan. Bak sağ bekte orta saha güzel. <coughs> Bu arada çok bağıramıyorum, kusura bakmayın. Ronaldo Nazario. Ferland Mendy, Mendy. Muhammed Salah. Sudaki. Kaleci Szczesny. Rafinha. Ah. Ulan var ya, MS çıkmazsa atacağım. MS çıkıyor. Ah. Ananız. Mert. Yedik. Mert Müldür de araya giremedi. Yedik, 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 yedik. Çok pis yedik. Lewandowski. Rafinha. Rafinha gidiyor, Rafinha. Eusebio. Eusebio. Trivela mı denilir lan o? Tam bak şuraya doğru. Oraya değil. Laçi, sütlaçi. Aman. Aman dikkat, Ronaldo Nazario. Van Dijk.
Çalım denerken adam düşürdüm. Mendy. Saka. Eusebio. Uzaklardan denesem atar mıyım? Eusebio'yla. Şey olur. Şut gücü yüksek. Roy Keane. Ah, olmadı. Bogarde araya girdi. Bugarde. Toure. Toure, Toure, Toure. At kafayı Van Dijk. Değişiklik yapıyor. Birazcık vakit geçsin, ben de Rodrigo'yu alacağım. Rafinha'nın yerine. Jadon Sancho. Aman. Dikkat Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario. Gol. Neyse kardeşimiz Azerbaycanlı. Sıkıntı yok. Kızmaya da gerek yok. Bu arada ben FIFA'ya çok alışık değilim. Yani eskisi gibi FIFA sarmıyor. Eski FIFA falan çok sarıyor bana. Her gün bir yarım saat falan <laughs> oynuyordum ama. En 10 keçi ama neydi? İsmini unuttum. Mert Müldür. Ve bitti. 2-0. Ne diyelim, sağlık olsun.
Hatta dur lan, buna arkadaşlık isteği de göndereyim. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.